Merhaba arkadaşlar. Hepiniz matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle problem çözelim. Bakın ilk problemimiz nasılmış? Burada diyor ki gençlerin yüzde altmış ikisinin en sevdiği spor dalı futbolmuş bir araştırmaya göre. Bu orandaki hata payı en fazla yüzde dört ise futbol seven gençlerin yüzde aralığını bulalım demiş. Bakın nasıl bulmuş arkadaşlar. Bakın burada neyi anladık biz? İşte futbol seven gençlerin oranı yüzde altmış iki, hata payı yüzde dört, futbol seven gençlerin yüzde aralığı isteniyor. Evet, planlarsam burada bakın yüzde altmış iki ise oran ve hata payı yüzde dörde eşit veya daha azdır. Neden? En fazla yüzde dört diyor. En fazla maksimum kaç olabilir? yüzde dört olabilir. yüzde dört ve yüzde dörtten küçük. Dolayısıyla ben bunu mutlak değer eşitsizliğiyle ifade edersem x eksi altmış iki, x eksi altmış iki küçük eşit dört derim. Biz hepimiz daha önce yapmıştık. Bu eşitsizliğin çözümünü biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Evet, ne yapmış arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi bu eşitsizliğin çözümünü burada çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Cevapta ne çıkmış? Evet, yüzde elli sekiz ile altmış altı arasında. Yani yüzde elli sekiz ile yüzde altmış altı arasında. Evet, bunu sayı doğrusuyla gösterdiğimiz zaman da bakın altmış iki burasını dersem ben yüzde dört yanılma payım var. Fazla da olabilir, eksik de olabilir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bak, tabii ki buradaki dört dahil. Evet, geçelim. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçiyorum. Evet, diğer. Bakın burada ne var? Burada problemler var arkadaşlar. Büyütelim ekranımızı. Bakın burada problemler var. Ee, çok kolay problemler bunlar. Bir tanesini ben çözeyim sizlere. Somon balığı ile alakalı bilgi vermiş. Sonra demiş ki somon balıkları sıcaklık derecesi yirmi ile yirmi üç derece arasında olan sularda yaşarlar. Somon balıkların yaşayamadığı suların değer aralığını bulun. Bakın arkadaşlar, yaşayamadığı ben yaşayamadığı değer, değeri x ile gösterirsem ben sıcaklık değerini. Bakın ne olacak arkadaşlar bu? Bakın yirmi santigrat derece ile yirmi üç santigrat arasında yaşıyorsa yirmi santigrat dereceden büyük ve eşit olan sıcaklık değerlerinde yaşayamaz. Ve yirmi üç santigrat dereceden küçük de yaşıyormuş burada normalde. O zaman o zaman ne diyebilirim ben? E, pardon, yanlış yazdım şurayı arkadaşlar. Şurası küçüktür olacak. yirmi santigrat dereceden düşük sıcaklıklarda yaşayamaz ve yirmi üç santigrat derece sıcaklıklardan fazla olan sıcaklıklarda yaşayamaz. Yani biz bunu e, denklemin çözüm kümesini yazarsak nasıl demem lazım benim? X'lerden oluşacak. Öyle ki x küçük eşit yirmi birleşim x büyük eşit yirmi üç. Evet. Çözüm kümesi budur arkadaşlar.
Evet, ikinci problemimize baktığımız zaman aynı şekilde çok basit problemler bunlar. Bakın panda ayıların yavruların kilosu kırk ile altmış arasında. Buna göre bir yaşında olan panda yavrusunun kilosunu gösteren bir eşitsizlik yazınız. Ne diyeceğiz hemen arkadaşlar? kırk küçüktür x küçüktür altmış diyeceğiz. Bakın çok kolay. Aynı şekilde bakın bu sorular çok kolay sorular. Bunlara bakarak hatta üçüncü soruyu çözelim. Örneğimize benziyor çünkü. Bir araştırmaya göre erkek arıların yüzde seksen sekizi yaz sonunda peteği terk ediyormuş. Bu oranda hata payı en fazla yüzde üç ise peteği terk eden erkek arıların yüzdesini gösteren mutlak değerli eşitsizliği yazınız ve çözüm kümesini bulunuz. Nasıl yazacağım o zaman ben? Diyeceğim ki hemen mutlak değer x eksi seksen sekiz diyeceğim ki küçüktür en fazla, o zaman eşitlik de var. Ne diyeceğim ben? üç diyeceğim arkadaşlar. Anlaşıldı mı? E bu denklemi, bu eşitsizliği çözümü hepiniz biliyorsunuz. Hatta isterseniz eşitsizliği şuraya çözeyim. Eksi üç küçük eşit x eksi seksen sekiz küçük eşit üç. Buradan her iki tarafı seksen sekiz ile toplarsam üç artı seksen sekiz. Burada x kalır. Burada üç artı seksen sekiz derim. Burası ne yapar? Eksi üç ile seksen sekizi toplarsam seksen beş yapar. Burası x. Burası da ne olur? seksen sekiz artı üçten doksan bir olur. Yani benim çözüm, çözüm kümem ne olmuş oldu? seksen beş ve doksan bir arası. seksen beş ve doksan beş dahil. Evet. Geçiyorum. Diğer sorularımıza geçelim. Evet, burada sayfamız bitmiş. Bir sonraki sayfaya bakalım. Evet, burada öğrendiğimiz konuların tekrarı var arkadaşlar. Kelime terimleri. Mesela burada genel terim, sabit dizi, ortak var. Evet, buna dizilerle alakalı, eşitsizliklerle alakalı Türkçe terimler. Geçtim burada arkadaşlar. Bakın burada sorular var. Örneğimizi incelediğimiz zaman biz ne yaptık? Ne yapmış? Bu ifadelerin sayısal değerlerini bulun ve en yakın ondala yuvarlayın. Bakın eksi sekiz üzeri bir bölü üç, eksi ikinin üçüncü kuvveti olduğu için cevap eksi ikidir. Bakın burasını eksi iki bulmuş. E bir bölü dört aynen kaldı. Karekök iki aynen kaldı. Eksi bir bölü üç çarpı karekök on sekiz. Karekök on sekiz dokuz çarpı iki olduğu için üç karekök iki yapar burası. Dolayısıyla üçleri de sadeleştirirsem karekök iki kalır. Arkadaşlar bu işleri yap, işlemleri yaptığım zaman da cevabım üç bölü iki çarpı karekök iki. Karekök ikinin yaklaşık değeri de bir virgül dört olduğu için ikisini de üç bölü iki ile de bir virgül dördü çarparsam cevabım iki tam, yani bir tam onda dördü çarparsam cevabım iki tam onda bir çıkar arkadaşlar. Evet, bu örneğimize baktığımız zaman da ne demiştik? Toplama veya çıkarma yapabilmek için onun kuvvetleri aynı olmalı. Ama burada bakıyorum onun kuvveti dört, burada onun kuvveti üç. Dolayısıyla burayı üç yapmam lazım. üç yazma, üç yapmam için burayı ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın bir virgül sağa kaydırdım. Yani ne yapmış oldum? onunla çarpmış oldum. sıfır tam yüzde on altı yaptı. Çarpı burada on üzeri üç kaldı. Artı burayı aynen yazdım. bir tam binde dokuz yüz elli yedi çarpı on üzeri üç. Toplama işlemini yaparsam burada arkadaşlar sıfır tam yüzde on altı ile bir tam dokuz yüz elli yediyi toplarsam yaklaşık olarak iki virgül on iki yapar. Cevabım da iki virgül on iki çarpı on üzeri üç olur arkadaşlar.
Bakın burada bir alıştırmamız var. Ben ne yaparım bu alıştırmamızda? E, paydayı rasyonel yaparım. Ben paydayı rasyonel yapmak için burayı karekök beş eksi karekök pardon bir karekök beş artı karekök iki ile çarparım. Şurası arkadaşlar şöyle. Aynı şekilde payı da ne ile çarpmam lazım? Karekök beş artı karekök iki ile çarparak işlemlerimi yaparım. Siz bu işlemleri yapabilirsiniz sanırım arkadaşlar. Hatta yapalım gelin birlikte. beş artı iki karekök on artı iki olur. Bölü. Burası da ne yapar? beş eksi iki yapar. Sonucum ne olur? yedi artı iki karekök on bölü üç. Siz arkadaşlar karekök onun yaklaşık değerini bularak bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Evet. Geçiyorum. Alıştırma ikide de bakın. Burada dikkat ederseniz toplama yok, bölme var. Onun kuvvetlerini eşitlemek zorunda değilim. Bu işlemleri normal şöyle yazıp yaparsanız daha kolay olur. altı tam yüzde yirmi beş çarpı çarpı on üzeri üç bölü, evet şurada çarptık arkadaşlar, bakın nokta koyduk. Aslında bu çarpma demek. Anlaşıldı mı? on üzeri üç. Burada da sıfır tam binde on beş çarpı on üzeri altı. Arkadaşlar bu işlemi yapabiliriz. Buradan ben altı istersen ben bunları virgül kaydırabilirim. Yani bunu yüzle çarparsam şöyle yazabilirim. altı yüz yirmi beş çarpı burası ne olur? on üzeri bir olur. Bölü. Bunu da virgül kaydırsam on beş çarpı üç tane virgül kaydırdığım için onun üzerinden üç tane azaltırım. on üzeri üç olur. Hatta şunları çarpı yapalım. Alışkanlık nokta yapıyorum. on üzeri kaç yapar üç tane kaydırdığım için? üç olur. Ben burada altı yüz yirmi beşi ben on beşe böleceğim. Kaç olur? Yaklaşık olarak kırk bir virgül altmış yedi olur. Burası arkadaşlar kırk bir virgül yaklaşık değer tabii ki. kırk bir virgül altmış yedi bölü aşağıda ne kalmış oldu bu ifadeleri yaparsam on üzeri iki kalmış oldu. İstersen ben bunu e, şu şekilde de yazabilirim. sıfır tam yaklaşık olarak dört yüz binde dört yüz on yedi diyebilirim. Yaklaşık değerini de bu şekilde bulabilirim arkadaşlar. Anlaşıldı umarım. Evet, devam ediyorum diğer sorularımla. Evet, geldim burada bakın. Fonksiyonla alakalı bir örnek var. Hatırlıyorsunuz fonksiyonları. Bakın burada tanım kümesi, burada değer kümesi var. Ve şu dört ile beş nedir aynı zamanda? Görüntü kümesidir. Görüntü kümesi ne? dört ile beşlerden oluşuyor arkadaşlar. Bakın görüntü kümesi dört ile beşlerden oluşuyor. Ama bize değer kümesi deseydi değer kümesi de dört, beş, altıdan oluşacaktı. Burası da ne? Görüntü kümesi. Bakın fonksiyonları tanımlamış burada. Alıştırma vermiş bize. F bileşke G ve G bileşke F'i bulun demiş. F bileşke G'yi bulurken arkadaşlar Bakın F bileşke G. Ben önce G'den başlayacağım. Bakın G'de bir, bire gitmiş arkadaşlar. Bakın burada görüntüsü birmiş. Peki F'de birdeki görüntü kaçmış? ikiymiş. O zaman yine aynı şekilde bir, ikiye gider. Aynı mantıkla arkadaşlar iki, üçe ve üç, bire gider. G bileşke F'i yaparsam, G bileşke F'i yaparsam bu da yine arkadaşlar aynısı çıkar. Evet, bir, iki virgül üç ve üç virgül üç çıkar. Pardon, üç virgül üç değil. G bileşke F'de üç virgül bir olur arkadaşlar. Şurası ne olacak? bir olacak. Yani sonucum ne yapmadı? Değişmedi arkadaşlar. F bileşke G ile G bileşke F birbirine eşit çıktı. Evet, devam edelim. Bakın burada dizilerle alakalı örnekler var. İlk beş terimi demiş. Burada n yerine biz ilk beş sayıyı yazarsak, yani bir, iki, üç, dört, beş yazarsak cevabı bulabiliriz. bir yazarsam bir, bir bölü bir, bir, iki yazarsam bir bölü iki, üç yazarsam bir bölü üç. Bu şekilde diğer elemanları da bulabilirim. Aynı mantıkla bakın burada iki n eksi bir bölü n dizisinin de ilk beş terimini bulabilirim. Bakın burada bir örneğimiz var. Gelin bu örneğimizi birlikte çözelim. yedinci terimi altı, ortak farkı üçmüş. İlk beş terimi diyor. Bakın bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Formülle de yaparız, şöyle de yapabiliriz. Bakın yedinci terimi altıymış. Pardon, kalemimi alayım arkadaşlar. Bakın yedinci terim altıymış. Şuraya yedinci terim diyeyim. Arkadaşlar yedinci terimi altı ise ortak fark üç ise bir önceki terim yani altıncı terimi kaçtır? altıncı terimi kaçtır? üç çıkaracağım. Burası üç olur. Peki beşinci terim nedir arkadaşlar? üç çıkarırsam sıfır olur. dördüncü terim üç çıkarırsam buradan yani ne kalır arkadaşlar burası? Eksi üç olur. Evet, sonra yine bir üç çıkarırsam kaç olur arkadaşlar? Kaç olur? Eksi altı olur. Hadi bir üç daha çıkarayım. Eksi dokuz olur. Bakın altı, burası beşinci terim, burası dördüncü terim, burası üçüncü terim, burası ikinci terim. E, birinci terimi de bulalım. Burası da ne yapar? Eksi on iki yapar. Bakın gördüğünüz gibi terimlerini bulduk. Bu şekilde de formül kullanmadan da yapabiliriz. Geldim ikinci alıştırmamız var. Bakın dizinin ilk beş terimi çok kolay. Bakın burada gördüğünüz örneğini. Mesela ben i, i'yi yapayım. Yerinde siz yapın. bir yazarsam ne olur arkadaşlar terimi? üç kere bir üç, iki çıktı bir. iki yazarsam üç kere iki altı, altıdan iki çıktı dört. N yerine değerler yazıyorum. üç yazdım, üç kere üç dokuz, iki çıktı yedi. dört yazdım on iki, on. beş yazdım, üç kere beş on beş, iki çıktı on üç. İşte terimlerde bunlar oldu. Diğerlerinde benzer şekilde siz yapabilirsiniz. Bakın burada yirminci terim diyor. yirminci terim dediği için tabii biz yirminci terime kadar yazmayacağız. Formülümüzü de yapalım kısa yoldan. U yirmi eşittir. Yani yirminci terim. Neydi? A bir artı, hatırlıyorsanız A bir burada on iki artı N eksi bir. N eksi bir kaç yapar? on dokuz yapar. yirmi idi. on dokuz yaptı. Çarpı aradaki fark. Fark kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi eksi altı. Terimler arasındaki fark eksi altı. Burası eksi altı bakın. E bu işlemi yaparsam burası on iki yapar artı. Ben altı ile eksi altı ile on dokuz çarparsam altı kere dokuz elli dört elde var. beş, altı kere bir altı, beş daha yüz on dört. Yani eksi yüz on dört oldu burası. Eksi yüz on dörtte de on ikiyi toplarsam cevabım eksi yüz iki olur.
Evet, anlaşıldı sanırım arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet, diğer sorularımızla devam edelim. Evet, geldik buradaki sorularımıza. Bakın eşitsizlik sistemleriyle alakalı sorular sormuş. Bakın burada örnekler var. Örnek eşitsizliğin çözümü. Bakın ilk alıştırmamızı yapıyorum. Bakın burada eksi dokuz var. Ben buradaki eksi birden kurtulmak için eksi bir ile topluyorum. Eksi dokuz artı bir olur. Küçüktür iki x. Küçük, küçük eşit üç artı bir olur arkadaşlar. İşlemleri yaptığım zaman burası eksi sekiz küçüktür iki x küçük eşit dört. ikiye böldüğüm zaman da eksi dört küçüktür x küçük eşit iki olur. İşte gördüğünüz gibi. Hadi bunu bir de sayı doğrusunda gösterelim. Sayı doğrusunda gösteriyorum. Bakın şurası eksi dört. Burası iki. Tabi eşitlik olduğu için bakın ikide. Bakın ikide eşitlik olduğu için ikinin içini, ikinin bulunduğu noktayı boyalı yaptım. dört dahil olmadığı için boş yaptım. Cevabım ne olacak? Bu aralık olacak. Evet, şu aralık benim çözüm kümem. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Diğer soruyu da, diğer alıştırmayı da size bırakıyorum. Zor değil. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım başka farklı alıştırmamız var mı? Evet, burada mutlak değerli eşitsizliklerle alakalı bakın iki tane örneğimiz var. Biz alıştırmamıza bakalım. Bakın buradaki alıştırmamızı çözüyorum. Bakın burada ne var? üç y var. Mutlak değer üç y kalsın. Eksi biri her iki taraf eksi bir ile toplarsam burası kaç olur? dokuz olur. Ben çözerken nasıl çözeceğim bunu? Eksi dokuz küçük eşit üç y küçük eşit dokuz diyeceğim. E, her iki taraf üçe bölersem eksi üç küçük eşit y küçük eşit üç olur arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Sayı doğrusuna bunu gösterebilirsiniz. Çok kolay. Diğer sorularımıza bakalım. Bakın burada, burada bölüm testi var. Bölüm testine bakalım. Bölüm testinden yine farklı olan soruları çözelim. Birinci sorumuz bakın çok kolay bir soru. İki ifadeyi ne yapacağım? Çarpacağım. Çarparsam buradan üç gelir. Şöyle çarptığım zaman. Bunu çarparsam on beş gelir. Karekök on beş. Evet, bunu çarparsam kök beş ile kök üçü çarparsam yine on beş gelir. Ve de beş ile de beşi çarparsam ne gelir arkadaşlar? beş gelir. İşlemi yaparsam beş, üç daha sekiz artı iki karekök on beş olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? X kare fonksiyonun şemasını çiziniz. Fonksiyonu birebir örten midir? Arkadaşlar birebir örten midir? Şemayı çizmeden de yapabiliriz. Birebir değildir. Neden birebir değildir? Ben burada tam sayıdan diyor bakın tam sayı. Ben x yerine bir eksi bir vereyim. Bir de x yerine bir vereyim. Sonuçları bulduğum zaman f eksi birin sonucu ne olur burada? Eksi birin karesi ne yapar? bir yapar. Peki f biri bulduğum zaman bunun sonucu da birin karesi yine bir yapar. Bakın gördüğünüz gibi farklı elemanların görüntüsü aynı çıktı. Dolayısıyla bu birebir değildir. Peki örten midir? Örten de değildir arkadaşlar. Çünkü biz burada x yerine tam sayı değerlerini yazarak bütün reel sayıları bulamam. Yani görüntü kümesi ile değer kümesi birbirine eşit olmaz. Dolayısıyla bu örten de değil. Ama fonksiyon. Tamam mı arkadaşlar?
Evet bakalım. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda ne demiş bizim beşinci sorumuzda? Fx'i vermiş, Gx'i vermiş ve bize bulunması gereken değerleri söylemiş. Bakın bir tanesini yapayım arkadaşlar. Bir tanesini yapıyorum bunlardan. Mesela bunu yapalım bakın. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? F'de x gördüğüm yere beş yazacağım. Şunu yapıyorum. G bileşke F beşi yapıyorum. Bu ne demekti? G F beş. Bu şekilde yazıyordum hatırlarsanız. Ben F'de x yerine beş yazarsam bakın buraya beş yazarsam üç kere beş on beş, bir daha on altı. O zaman G on altı oldu. G on altıda ne demek? Fonksiyonda on altının karesi demek. Bu da iki yüz elli altı yapar. Diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. İşte burada mesela G'de iki yazarsınız G fonksiyonunda. Sonra bulduğunuz değeri de F'de yerine yazarsınız. Kolay bir soru arkadaşlar. Bu sorular birbirine benzer sorular. Bakın burada bileşke fonksiyondan bahsetmiş. Bunlardan çözmüştük arkadaşlar. Bakın bir tane de dizi çözeyim arkadaşlar. Buradaki dizi var bakın. Ne demiş? Üçüncü terimi, hatta şunu yapayım. İkinci terimi yedinci soruyu yapıyorum. Eksi üç bölü iki ve D iki olan aritmetik dizinin üç ve sekiz arasındaki terimlerini bulunuz diyor. Arkadaşlar siz ikinci terim eksi üç bölü iki ise bakın bunu işlem yapmadan da bulabiliriz. Şuraya çözeyim arkadaşlar. Bakın şurada yer var. Şuraya çözüyorum bakın. Eksi üç bölü ikiymiş. Bu kaçıncı terim? İkinci terimi. Bu ikinci terim. Üçüncü terimi bulmam için ne yapmam lazım? Ben bunu iki olduğu için iki ile toplamam lazım. üç bölü iki iki ile toplarsam bakın şurada yapayım. Eksi üç bölü iki ile ikiyi toplarsam iki kere iki dört. bir bölü kaç yapar? iki yapar arkadaşlar. Oldu mu? Yani aslında bu ortak farka iki yerine dört bölü iki de diyebilirim arkadaşlar. Peki tekrar bunu ben iki ile toplarsam aynısını yapayım bakın. bir bölü ikiyi tekrar iki ile toplarsam dördüncü terimi de ne yapar? Ne yapar arkadaşlar? beş bölü iki yapar. Beşinci terimi ne yapar? Tekrar bunu iki ile toplarsam evet beş bölü iki ile ikiyi toplarsam iki kere iki dört beş daha dokuz bölü iki yapar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu şekilde terimlerini bulabilirsiniz. Evet bu sorumuzu da geçtik arkadaşlar. Bakıyoruz dizilerin çeşidini artan azalan sabit olduğunu belirleyin diyor. Bakın burada x yerine değer vererek mesela ben burada x yerine bir versem üç kere bir üç, dokuzdan üç çıktı altı. Yani birinci terimim ne olmuş oldu bakın? altı olmuş oldu. İkinci terimim ne olmuş oldu? üç kere iki altı, dokuzdan altı çıktı üç. Üçüncü terim üç kere üç dokuz, dokuzdan altı çıktı. Bakın gördüğünüz gibi üç birim üç, üçer üçer ne yapıyor? Azalıyor. Bu nedir? Azalan bir dizidir. Aşağıdaki eşitsizlik sistemlerini çözünüz ve çözümü sayı doğrusunda gösteriniz. on yedinci soruyu çözüyorum. on yedi. Demiş ki arkadaşlar x eksi üç küçüktür eksi beş. Bu eşitsizliği çözersem x küçüktür. Eksi beş ile buradaki üç ile toplayacağım tabii ki. Toplarsam ne olur? Eksi iki olur.
Peki burada x eksi üç büyüktür beş demiş. X eksi üç büyüktür beş demiş. Buradan da yine üç ile toplarsam x büyüktür sekiz olur. O zaman ne oldu benim denklemim? sekizden büyük, eksi ikiden küçük. Sayı doğrusunda göstereyim bunu bakın. Burası eksi iki olsun. Burası sekiz olsun. sekizden büyük diyor. Eşitlik var mı? Yok. O zaman sekizin burasını boş yaptım. Eksi ikide eşitlik var mı? Yok. Yine boş yaptım. O zaman çözümüm ne taraf olacak? sekizden büyük. Yani bu taraf. Sağ taraf. Eksi ikiden küçük sol taraf. Evet, çözümüm de bu taraflar oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, diğerleri de benzer arkadaşlar. Geçiyorum. Hangisini çözelim? yirmi üçü çözelim arkadaşlar. Bakın yirmi üçü çözüyorum. Ben diğer kenara x santimetre dersem x'i ortaya yazdım. İkisini toplayıp sağ tarafa yazıyordum. on beş yedi daha yirmi iki. Çıkartıyorum. on beşten yedi çıktı sekiz. Demek ki benim x'im hangi aralıkta? sekiz santimetre ile yirmi iki santimetre arasında. Son bir tane soru daha çözüyorum arkadaşlar. otuzuncu soruyu çözüyorum şuraya. Bakın dört eksi üç y büyük eşit on dört demiş. Nasıl yapıyordum? Burada mutlak değer vardı. Bir şöyle yazacağım. dört eksi üç y küçük eşit eksi on dört. Bir de dört eksi üç y büyük eşit on dört diyeceğim. Bunu çözeceğim. Bu iki eşitsizliği çözüp çözüm kümesini bulabilirim arkadaşlar. Evet, zamanımız olmadığı için bu çözümleri size bıraktım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.